Karar verdikleri, oynadıkları, yönettikleri güzel bir oyun vardı. Turgut Özakman'ın Şu Çılgın Türkler adlı eserini uyarladı sevgili dostlarımız, çocuklarımız ve bunu bizlere bir anlamda ders niteliğinde yapmaya çalıştılar. Şimdi kameralarımızı oraya çevireceğiz sevgili dostlar. O oyundan enstantaneleri ekranlarınıza getireceğiz. Ardından da sağlıkla ilgili bir konumuz olduğunu söylemiştik. Toplum sağlığını yakından ilgilendiren bir konu tetanoz. Hemen Şu Çılgın Türklerin hemen ardından tetanoza geçiş yapacağız.
Dönemin en gelişmiş donanımlarına sahip ordularına karşı ellerindeki derme çatma donanımla karşı koymayı göze alanlar. Ya istiklal ya ölüm cümlesini diliyle değil, yüreğiyle söyleyenler. Milletinin varlığı uğruna kendi varlığından hem de gözünü kırpmadan vazgeçenler. Yani Turgut Özakman'ın kaleme aldığı o eşsiz eserin adı gibi Şu Çılgın Türkler. İşte geçtiğimiz günlerde Çankaya Lisesi öğrencileri bu büyük eseri sahnelediler.
Şu Çılgın Türkler kitabı son dönem itibariyle çok ciddi anlamda halkın duygularına tercüman olmuş. Ve bu geçmişte yaşanmış olan bu iştiyakı, bu gayreti, bu mücadeleyi bir kez daha tüttürebilmiş Anadolu'da bir eser olduğundan dolayı bunu öğretmen arkadaşlarımızla birlikte, öğrencilerimizle birlikte tiyatroya dökmek istedik, sahnelenmiş olmasını istedik. Bu amaçla bu oyun oynandı. Güzel de bir şey çıktı ortaya. Bu anlamda tüm öğrencilerimize ve öğretmenlerimize ben teşekkür ediyorum. Şu Çılgın Türkler aslında Anadolu insanının hürriyet aşkının fotoğrafıydı. Biz bu fotoğrafı bir nebze de olsa canlandırabilir miyiz? Bu ruhu tekrar, bu atmosferi tekrar, tekrar yaşayabilir miyiz endişesiyle bu sosyal faaliyeti düzenledik.
Biz öğrencilerimizin tarih bilincine sahip olmasını istiyoruz doğal olarak her öğretmen gibi. Bunu tiyatro çalışmasıyla pekiştirmek istedik tarih bilincini çocuklardaki. Üstelik sosyal faaliyet yapma amacımız da vardı zaten. Biz bu iki amacı birleştirdik ve böyle bir çalışma yaptık. Tabii ki oyuncular ya da öğrencilerimiz profesyonel değiller ama ellerinden geleni yaptılar. Güzel olduğunu düşünüyorum. En azından emek verdiler. Biz de emek verdik.
Milli birlik ve bütünlüğümüzü çocuklara daha iyi idrak etmelerini sağlamak amacıyla bu oyunu seçtik ve çocuklar çok zevk alarak oynadılar. Mutluyuz.
Türk milletinin son derece şanlı bir tarihi var. Çok genç bir cumhuriyetiz ve bütün dünyanın da korktuğu bir cumhuriyetiz. Atatürk gençliği olarak ve Çankaya Lisesi olarak bu oyunu son derece iyi bir şekilde sahneye koyup amacımıza ulaşmak ve Cumhuriyet bilincini herkese yaymak istiyoruz.
Atatürk'ümüz için geçmişimizi arkadaşlarımıza, bizim yaşımızdaki insanlara anlatabilmek için Çaba harcadık, yapmaya çalıştık. Umarım güzel yapmış oluruz yani.
Yani tabii bunları şu an anlatabilmek gerçekten zor çekiyorum ama çok duyguluyum. Gerçekten bizler Türk olarak tarihte çok önemli şeyler başardık ve bu başardıklarımıza da övünmekten, Türk olmaktan daima gurur duyarız. Ve bunları sergilemek de böyle seyirciye anlatmak, nasıl olduğumuzu göstermek için de böyle bir oyun hazırladık. Çok mutluyum, çok onurluyum.
Oyun öncesinde yaptığımız bu görüşmelerin ardından onlar sahnedeki yerlerine, bizse seyirci koltuklarındaki yerlerimize geçtik ve o çılgın yılların seyrine daldık bir zaman.
Samsun, Kars'ı, Zonguldak'ı, Antalya'yı, Muğla'yı işgale giriştiler.
Barış konferansta yapabileceği en kötü şeyi yaptı. İngilizlerin önerisiyle İzmir'i Yunanlara verdi. Hayır! Bir Yunan tümeni 15 Mayıs 1919 sabahı İzmir'e çıktı.
Gazeteci Hasan Tahsin, vali konağının yanında bekliyordu.
Yunan Birliği'nin önünde yürüyen bayraktarı alnından vurdu.
Kuvayi Milliye ruhu hiçbir şeyden yılmadan, imkansız demeden, karşılık beklemeden vatanı sevmek demektir.
Vatanı ana gibi, yar gibi, bebe gibi sevmek demektir.
Yüzbaşı Faruk İstanbul. Beni emretmişsiniz Paşa Hazretleri.
Evet. Dün akşam Beyoğlu'nda İngiliz inzibat subayı Teğmen Miller'i selamlamamışsın. Doğru mu?
Evet paşam. Doğru.
Herhalde görmediğin için selamlamadın. Değil mi oğlum?
Hayır efendim. Gördüm.
Peki neden selamlamadın öyleyse?
Rütbesi benden küçük.